Abi video mu yoksa şey mi?
Video.
Görün aşağı diyorum. Görün aşağı sallamayın. Yok.
İn aşağı bakayım.
Tamam mı? Kap böyle çekiyor. İn aşağı. Sallama, in aşağı. İn aşağı. Ha doğru. Sallama hani bak.
Duramıyorsunuz değil mi?
Geliyoruz artık, geliyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. Ben mi?
O şeye git.
Ulan ne oldu, gitti mi?
O gelme.
Yok, buralarda yok. He?
Hayır, biraz sonra geldik abi.
Nereye gidiyorsun? Abi şey gerek yok.
Gel.
Salutma ne? Ben mi aldım acaba? Ben aldım.
Ya resmini alıyorsun.
He.
Kimin resmini alıyorsun? Kemal'in.
He.
Birazdan alayım seni, gel.
Hiç elleme, hiç elleme.
Gece gel. Gel sen şuraya, bak.
Salutma.
Evet, bir fasıl tamam mı?
Tamam. Tamam.
Evet. Hayvan. Lütfen. Bana bağırma.
Efendim?
Birimiz önde gitmesi gerekiyor.
Niye?
Yukarıda.
Tabii. İyi. Yok. Bunlar
Ya tezgahımızı niye koydun sen?
Evet, arabamı.
Sonunu bir şeyle bayram olduğunu bir şeyle onu bağlayabiliyoruz. Nasıl biliyoruz? Ne bayram yaptık, ne için bayram yaptık, nasıl oldu, sonunu bir şeyle bağlayalım istiyoruz bayram.
Ha.
Ne
Arabanın sesini alacak.
Alıyor alıyor.
Seni alacaklar.
Olsun. O da bir hava.
Lan yeter, çok gaza basma. Bir şeyler söyle şimdi. Ne zaman toplanıyorduk biz?
Şimdi bugün Kur'an kursunun faaliyete geçebilmesi için, toplumu tek bir fikir etrafında toplayabilmek için cemaatin ikindi namazında burada hazır bulunacak inşallah.
İnşallah.
İdare heyeti seçilecek aramızda.
İnşallah.
Kur'an-ı Kerim'in kuvvetten fiile çıkmasına imanımızın gereği çalışacağız. Allah hepimizi muvaffak etsin.
Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olasın, sağ olun.
Tamam değil mi?
Tabii topla o tezgahı.
Tamam tamam. Topla.
Kabadayı mı?
12 Temmuz 1983 Sali günü Ramazan Bayramı'nı Ulucami Köyü Merkez Camii'nde kutladık. Bunu filme alan arkadaşlara hepsine teşekkür ediyoruz.
Ne iş yaparlar?
Hepinizin hayırlı olsun, hayırlı günler, mutluluklar dileriz.
Ne iş yaparlar? Onu da sorsana.
Cümle Müslümanların hepsine.
Sorsun. İstiyorsa sorsun.
Var olun.
Ne iş yaparsınız ya?
Arkadaşlar ne iş yaparsa da yapsınlar, sağ olsunlar.
Kalaycılık. Kalaycılık yapayım.
Kimin nerede sağlarsın burayı?
Ona inanıyorum.
He?
Ha? Ne soruyorsun?
Kalaycılık yapayım. Durun durun biraz durun. Ya onu hiç almadık oraya. Nerelere gidiyor?
Kim?
Mazhar Bey'den mesaj istemiyor musunuz?
İstiyoruz tabii ya.
Taşra'daki yakınlarımıza, değerli hemşerilerime, canım ciğerlerime sevgiler, selamlar, saygılar hepsini gözlerinden öperim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Allah beraberlerinde olsun.
Hadi.
Hadi.
Olmaz.